Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte masamı toplayacağız. Masam bayağı bir dağıldı. En son işte kalem önerileri falan yaptığımda buradaki kalemleri kaplarına koymuştum. Daha sonra işte böyle görüyorsunuz bayağı bir karıştı. Ufak bir düzenini değiştirmek istiyorum açıkçası masanın. Yani böyle masa düzenleme gibi bir video olacak. Hem masa toplama artı masa düzenleme gibi bir video <laughs> olacak. O zaman hiç vakit kaybetmeden düzenlemeye başlayalım. Öncelikle şuradan başlayacağım. Buradaki kalemleri işte tekrardan yerlerine koyacağım. İşte çoğu zaten bardaktaydı. Şunlar falan full bardaktaydı. Onları falan öncelikle bardaklara dolduracağım. Daha sonra şu touch marker setini nereye koyacağıma dair hiçbir fikrim yok. Bunu buradan almak istiyorum. Çünkü hani tamam yani güzel duruyor ama çok kalabalık. Ataç alışverişi yapmıştım. Ataçları buraya koydum ama bunlar da gerçekten çok kalabalık duruyor. Böyle orada burada sürten bir sürü kalem var. Onlar için de bir yer bulmam gerekiyor artı olarak. Ve buralar çok karıştı. Buraları da yine toparlamam gerekiyor. Öncelikle dediğim gibi şuradan başlayacağım. Bardakları ve organizerleri getirdim. Şimdi bunları kullanacağım. Yetmezse yine içeriden alırım. Burada Legami'nin işte kabı var. Daha sonra işte bir tane Kores'in kurşun kalemi, makas falan. Onun haricinde bunların içine dolduracağım. Böyle bir organizer var. Bunun içine dolduracağım. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle şunları görüyorsunuz bu şekilde. Bunları kaplarından çıkarmaya açıkçası kıyamıyorum çünkü çok güzel gözüküyorlar. Ama mecburen çıkartacağım çünkü kaplardayken çok fazla yer kaplıyorlar. Öncelikle bunlardan başlıyorum. Şu an toparlamaya başlamış bulunmaktayım. Şöyle bir dolduralım. Bu videoyu aslında ASMR diyorum kızıyorsunuz. ASMR tarzında yapmayı düşünmüştüm ama hiç yani uğraşmak istemedim. Böyle konuşunca daha güzel oluyor bence. Bir dışarıdan korna sesi geliyor. Kusura bakmayın onun için. Özür diliyorum şimdiden. Evet. Bu şekilde. Konvoyun bitmesini bekleyip geldim. Şimdi şu Tombow Twin Tone pastel seti koyacağım bir de bunun yanına. Sığarsa tabii ki sığar bence. Bunun paketi biraz zor açılıyor açıkçası. Konvoy bitti dedik, hala korna sesi geliyor. Evet, bu şekilde. Bunun içine başka bir şey koymayacağım. Bunlar yeterli. Kapanacak mı? Niye kapanmıyor? Ha?
Evet, kapattım <laughs> biraz zor oldu ama takılıyordu köşeye falan. Bu bu şekilde oldu. Bunu böyle kullanacağım. Böyle olanları şuraya koyalım şimdilik. Şimdi Staedtler kalemlerden devam edeceğim. Şu şekilde bir setimiz var. Şunlar var. Böyle. Ve böyle. Kamerayı çok sallıyor olabilirim. En iyisi tripodu getireyim. Kamerayı çok fazla salladığımı fark ettim ve tripodu getirdim bu şekilde. Şimdi şu iki bardağın içine Staedtler kalemleri dolduracağım. Bunları alayım. Bunları koyacağım. Ve bunları. Şimdi şöyle yapalım. Şunun içine fine liner olanları koyalım öncelikle. Fine liner olanları dolduruyorum. Evet, burası full fine liner. Şunun içine broad liner koyacağım. Broad liner şuradan. Ve de keçeli olanları koyacağım. Bunlar zaten altılı altılı. Kaç etti? Bununla birlikte ikisi şu an eşit. Şöyle bunu birine, bunu birine koyarsam ve bunu buraya, bunu da buraya koyarsam şu an ikisinde de eşit kalem var. Bu şekilde bu bardakları da hazırladım. Bunları da hemen köşeye alıyorum. Ve şunu fark ettim, kamera elimde olunca daha iyiyim. Bir kamerayı elime alayım bence. Evet, şimdi neyle devam edeceğiz bilmiyorum. Buralar şu an acayip dağınık. Ama bir bardak eksikliğimiz var. Yani bu kadar çıkmış olması gerekiyordu ama şu an bayağı bir bardak eksikliğimiz var. Nedenini anlamadığım bir şekilde. Şimdi öncelikle Donga'nın ay şu soft brush seti var. Bu soft brush setini şunların, bu video çok gürültülü bir video oldu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Soft brush'ları highlighter'ların yanına koyacağım. Tabii çıkartabilirsem kalemleri. Hı. Hadi biraz ASMR yapayım.
Evet, bu şekilde doldurdum. Şöyle sığmadılar ama böyle garip oldu biraz. Neyse. Bunu da buraya koyalım. Daha sonra şunlar var elimde. Bunları nereye koyacağıma dair hiçbir fikrim yok. Şunları nereden aldığımı hatırlamıyorum. Bizim bir de şeyimiz olacaktı ya. O nerede acaba? Arkadaşlar hiçbir şey bulamıyorum. Her şeyi kaybetmiş durumdayım. Ben masamın genel halini de size şöyle bir göstereyim. Masam şu an böyle <laughs> gözüküyor. Gitgide karışıyor sanki. Ay pardon. Bugün gerçekten bende bir gariplik var. Ne kamerayı tutabiliyorum ne konuşabiliyorum. Şeyi bulamıyorum şu an. Bir tane kalemlik vardı bende. Onu bulamıyorum. Nereye koydum acaba? Neyse. Devam ediyorum. Şunun içine şunları koyacağım. Şimdi şu boş olan kalem kaplarını yere atacağım. Hepsini yere attım. Daha sonra toplarım ben onları. Bunu buraya koyacağım. Yine orada kalsın. Şöyle karyokalar var. Bu karyokalardan bende 2 tane var. Çok seviyorum. Çekilişte de var zaten. Bu arada çekiliş 22 Mart'ta açıklanacak. Çok fazla soruyorsunuz. Bunları alacağım buradan. Bu ikisini koyacağım onun yerine bu şekilde. Daha sonra her şeyi atıyorum. Ben şimdi bu dağınıklıktan nasıl kurtulacağım? Onu düşünüyorum. Bu arada yere attım hepsini. Şimdi bir sürü Studio Point 88 var ve bir 20-30 tane de ablamgilde var. Onları alacağım daha sonra. Şimdi onları kaldırayım. Şimdi hiçbir yeri olmayan kalemler var elimde. Bu arada şu paketleri de aşağı atalım. Mesela şunun bir yeri var aslında.
Şöyle zebra microliner'lardan. Bunlar buraya sığmıyor. Bunları en iyisi şunların yanına almak. Hunharca da olsa <laughs> bunun içini doldurdum. Kapatması bayağı zor yani. Şöyle şöyle yapınca ancak kapanıyor. Şimdi bu da tamam. Bunun içi de okey. Şunları yine aşağıya alalım. Şimdi şu kalemlerin yeri yok masamda. Onları ne yapacağım bilmiyorum. Şunları bir alayım şuradan. Şu silgiler falan burada çok karışık duruyor. Bunun farkındayım ama bir türlü masada bir düzen oturtamıyorum. Şunu şöyle arkaya koyacağım. Yer yok çünkü. Bunu böyle öne koyar isem. Şu organizerler düzenli durmuyor hiçbir şekilde. Ne yapacağız onu? Şöyle yapalım. Şu kısmı <clears throat> az da olsa düzelttim. Daha sonra şurada çok fazla dağınıklık var. Bunları böyle alttan almam lazım. Gelin bakalım buraya. Şunları alayım. Şunu alayım. Bunları da çıkartalım buradan. Şimdi bu burada duracak. Bu kesin. Bunlar burada kalacak. Daha sonra şu alabilirsem şurada durmaya devam edebilir. Şu şurada dursun. İki tane Stabilo Boss minimiz var. Bunlar burada durabilir.
Şöyle bir kalem setimiz var. Bu yine burada kalabilir. Az önce oradan çıkarttım ama yer yok, yapacak bir şey yok. Bu da burada kalabilir. Yani güzel durdu gibi. Bunları böyle ortaya alalım. Şimdi şu yukarı kısmı bir halletmem gerekiyor. Şunu şöyle koyar isem. Bunları da buraya dizer isem. 2 saattir şunu arıyorum, buradaymış. Ha, iyi oldu. Bunları yanına koyarım. Arkadaşlar şöyle. Okey. Şu bardağa yer kalmadı. Bunu nereye koysak ki? Yani şimdilik burada kalsın. Bu da boş kutu. Şunları kitaplığa götüreceğim. Kitaplıkta şöyle defterleri koyduğum bir yer vardı. Şunu şöyle bir araya sıkıştırayım şimdilik. Geri alacağım oradan. Şu organizeri masada kullanabilir miyim acaba? Bunu da götüreyim <laughs> yanımda. Şimdi bu çekmeceyi burada kullanabilirim. Boş çekmece. Şöyle ki asla bir düzen oturtamıyorum. Her gün düzen değiştiriyorum gerçekten. Bol hışır hışır bir video oldu. Aa, kalemin ucu kırılmış. Kores kalemi. Çok seviyorum şu koresleri. Şu touch markerları da buradan alabilirsem. Şimdi touch markerları bir buradan alalım. Bunları aslında şuraya da dizebilirim. Güzel durabilir belki, bilmiyorum. Nasıl durur? Kötü duruyormuş. Hiç gerek yok. Şu çekmeceyi burada belki kullanabilirim şu şekilde. Nasıl durdu? Güzel gibi. Nasıl yapsak? Bence bu markerları ben buradan alayım. Şöyle. Gelin. Burada kitaplığa koyayım.
Güzel durdu. Öbürlerini de getireyim. Şöyle bunu da alalım. Böyle oldu. Sonuncu. Yani çok güzel olmadı tabii. Ama en azından masadan kaldırmış oldum. Bence bir süre burada durabilirler. Daha sonra sıkılırsam yine zaten <laughs> yerini değiştiririm ama bir süreliğine burada kalsınlar. Şimdi çekmeceyi şöyle yapacağım. Üstüne şunu koyacağım. Bunu koyacağım. Tabii siz görmüyorsunuz, bu şekilde oldu. Şöyle bantlar var. Bunları koyacağım. Da bunu bir alayım. Böyle. Şunları koyalım. Şu iki sekreterliği yine alta yolluyorum. Çekmecelere gelecek olur isek. Burası böyle olsun. Burası da böyle olsun. Şu ikisini şöyle şuraya koyacağım. Bunu buraya koyacağım. Bunu şuraya koyacağım. Şu ikisi kaldı. Bunları da buraya. Bunu da buraya. Şu defterleri alalım buradan. Kitaplığa götüreceğim. Bu ikisi kitaplığa gidiyor. Attım köşeye. Şarj aletini alalım. Makası şuraya koyuyorum. Bunu da buraya koyuyorum. Maskeyi çöpe atıyorum ve masa bitti. Son olarak Swinkle'ın 18'li seti içerideydi. Onu da alıp geleyim ve düzeni bitirelim. 18'li seti de getirdim. Onun da yeri burasıydı zaten. Ve de masamızı topladık. Yani çok güzel diyemeyeceğim. Ya güzel oldu ama çok karışık duruyor hala. Şu stabile bozların önünü çevirmem gerekiyor tabii ki de.
Küçük detaylar. Şurası biraz kalabalık durdu sadece. Onun haricinde güzel oldu bence. Dediğim gibi düzenlemeyi bitirdik. Artık her hafta böyle bir video gelecek muhtemelen. <laughs> Çünkü çok fazla dağıtıyorum ben masayı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.